Okulların açılmasına sayılı gün kaldı ve velilerin alışveriş telaşı da başladı. Geçen yıla göre fiyatı en çok artan ürün çanta oldu. yüzde otuz ila altmış arasında bir artış var okul çantalarında. Peki veliler okul alışverişlerinde nelere dikkat etmeli? Yanıtına gelin birlikte bakalım.
Başladık çanta alışverişi, kırtasiye alışverişi, hepsine başladık.
Çantalar daha dolmadı, dolduruyoruz.
Okul zili çalmadan velilerin alışveriş telaşı başladı. Yeni eğitim öğretim yılına günler kala alışverişte fiyatı en çok artan ürün okul çantaları oldu.
Okul alışverişi deyince akla ilk gelen çanta oluyor. Çantaların fiyatı geçtiğimiz yıla göre yüzde otuz ila altmış arasında artış gösterdi.
Her sene yeni bir okul çantası furyası da var.
Baktık yüzde ellinin üstü. Okul çantaları, kırtasiye hepsi artmış.
Ticaret Bakanlığı da harekete geçti. Kırtasiye ve mağazalarda fiyat etiketleri mercek altına alındı.
Denetim yapılması lazım.
Alışveriş elbette çantayla da bitmiyor. Raflarda yerini alan renk renk kalemler, kokulu silgiler. İşte tüm bunlar velilerin dikkat etmesi gereken bir başka unsur.
Tatlı ve güzel işte silgiler falan.
Çok seviliyor ama boya malzemeleri, oyun hamurları, parmak boyaları gibi ürünlerde C E işareti sağlık ve güvenlik açısından kontrol edilmeli.
O standartlara uygun üretim yapılması, ithalatta böyle C E'siz veya E N standardına uygun olmayan ürünlerin girmiyor olması zaten bekleniyor.
Nerede üretildiğine, alerji testlerine, patentlerine, markasına falan dikkat ediyoruz.
O ambalajlar dikkatle incelenmeli. Üretici ve ithalatçının açık adı ve adresi yazılı olmalı. Markası ve modeli belli olan ve üzerinde Türkçe uyarılar bulunan ürünler satın alınmalı.
Onlara da bakıyoruz da yani genelde onun istediği oluyor ama. <laughs>